Hanımlar, beyler, Eslem Gelin'in salonunu gezerken bir yandan sizlere küçük metrekareler için tüyolar vereceğiz. Öncelikle oturma grubu yerine gelinimiz gibi köşe kanepe kullanmak gayet doğru. Bu salonda olduğu gibi televizyonu duvara asmak yerden tasarruf ettirir fakat altına duvara monte bir ünite kullanmak gerekir. Açıldığında yemek masası olan akıllı sehpalar iyi bir tercihken gelinimiz gibi 4 kişilik minimal bir masada seçilebilir. Fakat sandalyeler geniş oturumlu değil, minimal kullanılmalıdır. Aynalar küçük metrekarelerin olmazsa olmazıdır. Daha büyük ebatlı olursa kattığı derinlik de o oranda artar. Tül ve fon yerine jaluzi ya da bu salondaki gibi katlamalı perdeler gayet iş görür. İşte bir tüyo daha. Küçük metrekarelerde sadelik de en az açık renk kullanımı kadar değerlidir. Bu sebeple perde gibi halıdaki siyah biyeleri de görmek istemezdik doğrusu. Çiçek formundaki sarkıt avizeye bayıldık. Ancak küçük alanlarda spot yahut tavana yakışık plafonyer tarz modelleri öneriyoruz. Sonuç olarak küçük salonları dekore etmek her zaman zordur. Umarız rakip gelinler salonu yorumlarken bu ayrıntıyı göz önünde bulundurur.
Eslem, hazır mısın yorumlara?
Şu an uyumumdan bile bahsedecekler. Olmamış işte bu böyle bu böyle falan.
Dur bakalım, belki de çok beğenecekler. Kim başlıyor hanımlar?
Torlar yani olmamış.
Neden olmamış?
Yani kenarları olmamış, siyah çizgileri. Siyahlar üzerime üzerime geldi.
Aslında yoğunluğu siyah değil.
Story kenarlarında siyahı istemezdim.
Niye üzerine üzerine geldi?
Sade düz olsaydı salonla yakışırdı.
Perde yine çok güzel başlı başına ama oda küçük, tavan dar, perde kaba duruyor.
Ben kaba olduğunu düşünmüyorum. Zaten buradaki uyum da perdenin, hatta avizenin bile halıyla uyumunu olduğunu düşünüyorum.
Üniten de buraya çok kaba durmuş.
En küçük boyut ünite o.
Daha küçükleri var.
Daha küçüklerin ne oluyor? Yani şu kadarcık bir şey.
Dar, hayır.
Yok, gösteririm.
Geniş değil, dar.
Daha küçükleri ve kibarları oluyor, olmuyor değil. Fakat buraya yine kaba perde gibi ve renk uyumları olmamış. Mesela bariz belli renk tonlarının birbirleriyle böyle zorla bağdaştırmaya çalışıldığını.
Yo valla gayet gittim, beğendim. Hepsini kafamda çizdim. Gayet de
Farklı farklı yerlerden mi aldın hepsini?
hepsi farklı farklı yerler. Sadece koltuğum ve ünitem aynı yerden.
Aynı yerden.
Ben fiyatını öğrenmek istiyorum.
Evet. Neyin? Beğenmediğim perdemin mi?
Sorun. Evet.
10.000 lira.
Normalde altında tül olarak mı kullanıyorsun? Sade böyle mi kullanıyorsun? Yani gündüz hep ışıkların açık mı kalıyor? Küçük çünkü odan iki tane de camım var.
Evet, iki tane cam bence bu odaya yeterli diye düşünüyorum. Zaten aslında bunun modeli gördüğünüz gibi kat kat model olduğu için ben bunu sabahları evet açıyorum.
Yukarı kaldırıyorsun.
Evime güneş de giriyor. Gayet de memnunum.
Ama o zaman dışarıdan içerisi gözükmüyor mu?
Dışarıda. Evet.
Evet gözüküyor ama aslında şöyle böyle komple kaldırmıyorum.
Yarım
Yani
Ha, yarım.
herhalde.
yarım ne beni rahatsız ediyor ne dışarıdakiler beni görüyor gibi hissi alıyorum. Gayet de memnunum.
Halının ben düz olmasını tercih ederdim. Bir bütünlük olması gerekiyorsa bir şeyleri böyle zorla yapmış gibi oluyor aslında.
Yo zorla değil. Az önce de söyledim.
Bence
Hiç zorla yaptığımı düşünmüyorum. Zaten perdeyi özel Bu aslında perdeler olmadan önce halıyı çok beğendim. Dedim ki yani ben buraya nasıl bir perde alacağım? Çünkü buraya tül perde olmuyor. L koltuk olduğu için aşağı kadar iniyor ve o görüntünün hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet.
Zaten fon perde kullanamıyorum bu odada ben.
Perdelerdeki siyahlıkları yere taşımanın bir anlamı yoktu bence.
Bence evet, olmasaydı o kadar göze batmazdı diye
Evet.
Bence şu an kıskanıyorsunuz.
düşünüyorum.
Neyini?
Uyumumu, perde, halı, avize bunların hiçbirine uyum yok mu?
Bence yok.
Yani göremiyorsunuz o zaman yani.
Avize birazcık bana komik geldi. Yani kötü amaçlı değil gerçekten, hani böyle şapkayı takarsın da önüne gelir gibi
İyi amaçlı mı?
Meksikalıların şapkaları gibi.
Evet, bir garip bir şey ama evet farklı, hiç görmedim, hiç gelin evinde de görmedim.
Ama farklı en azından. Yani hep gördüğümüz şeyler. Ne oldu Elif?
Burada bir kriz anı yaşanıyor.
Krize girdi şu an Elif.
Şapka. <laughs> Şapka dediniz ya, ona çok güldüm.
Ya şapkaya benzer bir halde yok ama perde şey mi?
Ha böyle bir şey, Meksikalıların şapkaları olur ya böyle hani.
Boncuk olsaymış ucunda tam o olurmuş.
Benziyor mu sence şapkaya?
Benziyor ya. <laughs> Benziyor.
Bence sen başka bir şeye benzettin, ona gülüyorsun.
Hayır hayır, gerçekten Meksika şapkası dediniz ya, gerçekten ona güldüm.
Bence avize güzel çünkü hep böyle gördüğümüz her yerdeki işte yuvarlak toplu olanlar, ne bileyim işte bu kötü olduğu için hele onları da çok beğeniyorum ve bu işte ledli avizeleri de beğeniyorum ama çok fazla görüyoruz ya, böyle bir avize ilk defa gördüm.
Evet.
Bir de bunların böyle çiçeklileri, güllüleri falan bir şeyler oluyor böyle
Ben de standartların dışına çıkmış.
Evet.
bazı bohem evlerde, onlar da çok güzel oluyor. Ben avizeni gerçekten çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ne kadar aldın?
2 ay önce falan aldım. O da 750 lira falandı.
Çok iyi almışsın.
Aa, çok güzel fiyat.
Evet.
Masan bu odaya çok büyük geldi. Daha minimal kullanabilirdin.
Büyük mü?
Evet, çok büyük geldi.
En küçük buraya tercih ettim.
Hani
Çünkü zaten odam küçük olduğu için benim de buraya daha açılır hani kapalıyken küçük normal ama bir misafir geldiğinde açılabilen bir masa tercih ettim.
Yani küçüklük anlamında mı büyük dedin yoksa tersini mi söyledin?
hayır, küçük.
Çünkü bayağı küçük masayı büyük
Beni de şaşırttın ya.
Bence de küçük.
Evet, büyük.
Büyük, hayır büyük, büyük gelmiş.
Bence de masam gayet küçük yani.
Hani alanı daraltmış.
Bu masa büyük mü sence?
Evet, bana büyük geldi.
Bence bu masadan başka bir masa olmazdı. En küçük masalardan biri 6 kişilik mi, 4 kişilik mi?
4 kişilik zaten
4 kişilik.
Evet.
Zaten en küçüğü.
4 tane sandalyem var. Sadece yani bir misafirim geldiğinde en fazla ortaya alırım, açarım, koltuklarda, sandalyelerde ağırlayabilirim.
Aynen. Sadece
Sadece öyle mi kullanıyorsun? Farklı şekilde açılıyor mu? Hani yuvarlak mı oluyor, öyle mi kare kalıyor?
Söyledim işte hani bir misafirim
Hayır,
Misafir gelince açılabiliyor.
geldiğinde açıyor.
büyüklüğünü diyorum. Hayır, yuvarlak mı oluyor?
Ha, yuvarlak oluyor, evet onu anlamadım.
Hı, onu sormak istedim.
Ha.
Yuvarlak oluyor.
Eslem'cim ev kendi eviniz mi?
Kira.
Kira.
Hı hı.
Kaç metrekare bu ev?
Ya biz kiraladığımız zaman 75 metrekare denildi ama ben ilk başta sığamadım. Çünkü benim koltuk takımım çok geç geldi. Ben 4 aylık evliyken geldi.
Nerede oturuyordunuz?
Nasıl?
Buraya yatak odasında yatağımızı buraya getirip televizyon var diye, evet eşim televizyon izliyordu.
Yatıp kalkıyorlar. Hem koltuk hem yatak.
O şekilde kullandık ve çok kötüydük. Ya biz sürekli tatile gidiyorduk artık yani. Evde durmak istemiyoruz, gitmek istemiyoruz.
O zaman sen 4 aydır koltukla oturuyorsun.
Evet, aynen öyle.
Ben de aynısını diyecektim Buse Hanım 4 aydır.
Çok geç geldi ama
Ama rahat gerçekten.
Peki sana 75 metrekare dendi ama aslında 75 metrekare değil mi?
değdi. Aslında şöyle yani eşyalar
Değil bence.
Bence de değil Buse Hanım.
gelince bir boğdu gibi geldi beni. Çünkü
Belki o net brüt farklı oluyor ya.
Belki o biraz farklılık göstermiştir.
Evet, büyük ihtimalle odur.
Ben masanı beğendim bu arada.
Teşekkür ederim.
Sadece oradaki rafları onun yerine böyle bir ayna koyabilirdin. Zaten üstündekiler ya o aynaya sonra
Aynam zaten burada duruyor.
Onun yerine
geleceğim. Evet, zaten klasik olmuş. Herkes artık salona aynalarını taşımaya başlamış. Yani ben öyle beğenmiyorum. Burada olsaydı hem masada hem duvarda daha güzel olurdu.
Bu kadar küçük bir yer varsa olabilir bu arada, olamaz değil. Olabildiğince az materyal kullanırsak eğer daha geniş, ferah gözükeceğini düşünüyorum.
ferah gözükür. Kullanım alanı dar aslında değil mi evin birazcık daha? Sence de öyle mi?
Evet.
Ya öyle mi? Biraz.
Evet, bence de öyle fakat ben bir odada aynanın odayı genişlettiğini düşünüyorum.
Ben televizyonun oradaki bambuyu alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki.
Bir de şey yatak odasında kullanılmıyor mu? O ışığın adı neydi?
Lambader, küçük olan,
Ha,
İşte abajur.
abajur.
ha,
Evet.
Hayır ya, bence onlar ünite üstüne iki tane koyulan ki ben tek tercih ettim.
abajur.
İki tane sağlı sollu televizyon izlerken yakılan
Peki bu?
Bence yatak odasına daha iyi yakışırdı.
bambu ne? Bu ne derken bambu.
Yani evet.
Evet, bambu, canlı çiçek.
Saksısını demek istedim.
Vazosunu da annemin olduğu için bu şekilde kullanmak istedim. Aslında şöyle, ben bir tane bambu aldım. Evde vazo gezdiriyorum yani sürekli yok bu olmadı, yok bu olmadı, yok bu olmadı. Annem dedi ki dur ya, bende dedi bir tane vazo var. Hani tam da böyle güzel kaplar. Çünkü bambu hep böyle, böyle gidiyordu <laughs> benim gittiğim gibi.
Yamuk oluyor. Benim gittiğim gibi dedi yalnız çiçekleri. Sevgili izleyenler bazen böyle arada Eslem farkında olmadan şöyle yana doğru gidiyor. Sonra tekrardan düzeliyor. Çiçekleri de kendine benzetmiş.
Evet, annem direkt hani gel bu senin bambularına çok güzel olur dediği için de evet, gayet de
Annenin hediyesi aslında.
Aynı şekilde annem de bana hediye etmişti.
güzel buluyorum. Kullanıyor musun? Ne güzel.
Kullanıyorum aynı şekilde. Ama vazomuz farklı.
Ya bence vazo da buraya bir
Daha küçükler çünkü.
Evet.
sırıtma şeyini vermiş, görüntüsünü vermiş. Daha güzel vazo olabilirdi. Biraz belki hani
Olabilirdi. Ben bunu kullanmak
Bir de onun
aynen.
istedim.
Tabii ki de her şey senin
amacı şey yani bu
Evet.
tercihin.
yosunlu ve o suyunu görmek bittikçe tazele yani üstüne içme suyu, ben içme suyu kullanıyorum. Sen ne?
Yosunlu su mu?
Ya yosunlu dedim, alttan şey veriyor.
Hayır bambunun gözükmesi lazım o köklerinin demek istiyor.
Evet.
Gözükmüyor mu?
Hayır, ben
Hayır işte doğru kullanmak istemiyor.
Ha tamam, anladım.
Gülay Hanım'a cevap veriyorum.
Ben de suyumun yosunlu olduğunu anladım.
Ya
Yok.
Tertemiz berrak bir su.
yok, yosunlu olsa bile yosunlamıyor.
Eslem Hanım ne desek yanlış anlıyor. Eslem Hanım bize bugün ne desek yanlış anlamaya kurmuş.
Ama şu anda evini savunma şeyini
Evet, savunmam lazım.
Bayağı evet.
geliştirdi. Koltukları ne kadar aldın Eslem? Bu 4 ay sonra gelen koltukların.
Koltuklarıma evet pahalıya aldık.
Meşhur koltuk.
Ne kadar aldın?
Sadece L koltuk 60 bin lira.
Ne?
Çok pahalı almışsın.
Çok yüksek.
Evet ama
Peki beklediğine değdi mi yani istediğin gibi mi?
ya evet, çünkü gerçekten kullanımı çok rahat, dokusu çok rahat. Mesela arkaya açılınca bayağı
Onu
Yatak gibi oluyor.
hani birkaç kişi de yatabiliyor.
soracaktım ben de.
Kullanımı çok rahat. Ünitemde aynı yerden aldım demiştim. Ünitemde sadece 16 bin lira.
Tek.
Evet, tek.
Masa sandalye.
Masa sandalye 14 bin lira.
İyi.
Onları iyi
4
Onu uygun
almışsın.
sandalye diye saydık.
almışsın bence.
Masanın rengi, masanın sandalyelerin ayaklarının rengi vesaire bence buraya olmamış. Bu renk Kombinasyonunu yapmaya çalışmışsın ama onlar da biraz çiğ kaldığını düşünüyorum.
Ben de sadece masamın ayağını siyah tercih edebilirmişim. Yani hep bu pişmanlık.
Boyayabilirsin.
Evet, boyayabilirim aslında.
Çok kolay.
Evet.
Sadece bu pişmanlık var. Yoksa masamın işte yüzeyi olsun, hani gerçekten kullanışlı. Ama evet, dediğin gibi ayak rengini siyah tercih edebilirmişim.
Şuradan runner'ı alabilir miyim masanın üstünden?
Tabii ki alabilirsin.
Supla galiba.
Ben vereyim.
Ay supla pardon.
Evet, supla.
Eslem Hanım.
Ahşap mı?
Yok.
Hı.
Kağıt.
Bambu gibi.
Bambu gibi. Bence boyayla sertleşmiş gibi. Hani spreyle şey yapıyorlar. Bunu sürekli masanın üstünde mi kullanıyorsun yoksa mutfaktan alıp yemeğini yemek için mi masanın üstünde duruyor?
Yo, mutfakta tek başıma yemek yerken supla kullanmıyorum zaten. Masamın üstünde duruyor. Zaten gördüğün gibi ünitemin altında geri kalan parçaları.
Hı hı.
Bir misafir geldiğinde hemen tık tık tık
Dekor amaçlı.
Oradan çıkartıp koyuyorsun.
açıyorum. Yemek misafir takımlarımı dolabımdan açıp yerleştiriyorum.
Yani şu anda orada dekor amaçlı duruyor bir tanesi.
Şu an orada dekor amaçlı duruyor.
Fiyatı ne kadar?
Evet, hediye geldi. O da hediye kuzenimden.
Hediye.
Anladım.
Rafları kaça aldın peki veya yaptırdın?
Rafların tanesi 500 lira, ikisi 1000 liraya geldi.
Klima evet her evde lazım. Fakat o şartel kısmı yine açıkta duruyor.
Evet.
O kapatılabilir bir yine aynı kablo gibi.
Bir kutu gibi bir şeyle böyle mobilya.
Evet.
O kadar yani zaten o mobilya gibi bir şey kapatılacaksa yine aynı o şekilde kapak üstü gibi olacağı için şu an benim hiç gözüme çarpan bir şey yok.
Siz mi yaptırdınız onu?
Rahatsız olmuyorsun.
Neyi ben mi yaptırdım?
Yani yok.
Klimayı taktırırken
Ha, siz mi taktırdınız klimayı?
Kendinize mi? Kendiniz mi taktınız, ev sahibiniz mi? Onu diyor.
hayır, klimayı kendimiz taktırdık.
Neden o kadar büyük bir şartel var acaba orada? Daha böyle minikleri
Evet.
Yok.
olmuyor mu ki?
Bende de var.
Aslında onun voltuyla alakalı bir
Aynısı.
He.
sorunmuş bu. Yani kaç voltsa ona göre.
Yapıyorlarmış.
Evet.
Ya olsa bile şarteri biraz o klimanın köşesine de kapatabilirdiniz diye
Evet, yanında
Ya da
düşünüyorum.
olabilirdi.
Bunu ben yapmıyorum ya.
klimayı biraz daha bu tarafa alabilirdiniz.
Bunu ben yapmıyorum yani. Bunu montaja gelen adamlar yaptığı için biz direkt zaten çıktık geldiğimizde bu şekilde. Yani adama niye bunu böyle gözüküyor demedim.
Eğer tül kullansaymış, yanına fon koysaymış hiç
Yaparken siz burada değil miydiniz?
Hiç gözükmeyecekmiş gerçekten
gözükmeyecekmiş orada.
Evet ama
Buse Hanım.
Benim
Buse Hanım, ben işte bu perdelerimin yanına fon...
Aşık oldum bu perdelere. Fon istemedim.
Belli ediyor zaten her seferde perdem de perdem.
Evet. Evet, perdem, halım ve avizem, koltuğum, ünitem, evim.
Aşıksın. Bitti herhalde yorumlarımız hanımlar.
Kocam da kocam. Evet bitti Buse Hanım.
Ben sizi o zaman mutfağa yollayayım.
Zaten girer girmez bizi mutfakta, kapıda, girişte karşıladı. Mutfakla giriş.
Tamamen mutfağa giriyorsun aslında.
Evet.
Evet.
Evden eve girer girmez mutfağa giriyorsun.
Yani giriş yok, mutfak var direkt öyle diye.
Mutfak, giriş, hol artık ne derseniz gayet seviyorum.
O zaman sizi yoruma göndereyim mutfağa. Yorumlarınızı orada devam edin hanımlar.
tamam.
Mutfak yorumundayız.